Dizelerimizde belirtisiz ad tamlaması arayacağız. Ayın 14'ü. Burada belirtili ad tamlamamız var. Nice sevdalılar var ki diller, akşam olsun bu kuytu yollarda sıfat tamlamamız var. Nice sevdalılarla sevgililer aşkı yollarda böyle beklediler. Burada nice sevdalılar ifadesinde sıfat tamlamamız mevcut. Sizi dün bekledim o yollarda yine sıfat tamlamamız mevcut. Hicran gün ortasında. Yani gün ortası ifademiz bizim belirtisiz isim tamlamamız. Daha sonra da bir horoz gibi tamlamamız var. Bu da sıfat tamlamamız olarak yer almış dizelerimizde. Biz neyi arıyorduk? Belirtisiz isim tamlamasını arıyorduk. Bu da E seçeneğimizdeki dizemizde yer almış.